Yani Kürtlerle evet bir ittifak kuracağım, bir süreç geliştireceğim ama onları monoblok olarak kendi ittifakıma dahil edip kendi arkamda konsolide edeceğim gibi bir garanti yok. Yani evet, Öcalan'ı tarafsızlık çizgisine getirmiş olabilirsiniz ya da orada onunla bir uzlaşı sağlamış olabilirsiniz ama Öcalan'ın çağrısı ve yürüteceği süreç üzerinden Kürtlerin ya da bugüne kadar Kürt hareketine, Kürt siyasal hareketine oy vermiş, sadece Kürtler değil, farklı etnik kimliklerden yurttaşların da içinde olduğu bir toplam bu. Onları bütünüyle Erdoğan'ın arkasında konsolide edebilmek, iktidarın arkasında konsolide edebilmek çok mümkün olmayabilir. İşte bu riskleri gördüğü için Erdoğan biraz daha temkinli, Bahçeli ile tamamen aynı çizgide değil ama kriz görüntüsünü de sürekli kapamaya çalışıyorlar, örtmeye çalışıyorlar. Gelinen aşamada bunu Bahçeli de söylüyor. Öcalan üstüne düşeni yaptı diyor. Aslında örgüt de üstüne düşeni yaptı. Yani beklenen tam olarak belki hatta fazlası, yani silah yakma töreni iddialı bir adım aslında. Yani silahları bıraktığınızı açıklayabilirsiniz ama görsel olarak bunu bir törene çevirmek, yani hafızalara bu kadar iz bırakacak bir etkinliğin içine girmek bence iddialı bile sayılabilir. Bunu yaptılar. İşte geçtiğimiz günlerde tam bugün yapılacak DEM Parti Erdoğan görüşmesi öncesi Türkiye'den çekildiğini açıkladı örgüt. Aslında üstüne koya koya gidiyor. Sürekli Kürt cephesinde, yani silahlı hareket cephesinde bir hareket sürece dair bir ilerleme var. Bir adım atma durumu var ama hükümet tarafı, yürütme tarafı tutuk yasal düzenleme üzerine çok düşünüyor ama onda çerçevesi belli değil. İçeriği üzerine bir gelişme göremiyoruz.
Komisyon bir şey üretmedi bu konuda.
Bir şey üretmiyor. Sürekli birilerini dinliyor. Bugün de ya o komisyon çok bir şey üretemeyecek gibi duruyor zaten açıkçası.
Üretemiyor daha doğrusu. Yani hiç öyle bir işaret.
Sadece silah bırakmaya ilişkin belli yasal düzenlemeler ya da işte PKK'ların durumunun ne olacağına ilişkin bir şey üretilebilecek mi ki o da belli toplumsal fay hatlarını tetiklemesi bakımından Erdoğan açısından risk görülüyor olabilir. Bir de tabii Öcalan'ın dinlenmesi mevzusu var. Yani aslında fiili olarak pratik adımlar açısından baktığımız zaman oraya sıkışmış bir çözüm var. Yani Bahçeli diyor ki ya da MHP cephesi Öcalan'ın dinlenmesine problem yok. Gitsin dinlensin. Yani bu Türkiye açısından bir kayıp değil. Mehmet Uçum da benzer tonda bir açıklama yaptı. Ama henüz orada bir tıkanıklık aşılmış gibi görünmüyor.
O tıkanıklığın içeriği şu olabilir mi? Yani Öcalan'ın dinlenmesinden ziyade Öcalan'ın devlet tarafından resmen muhatap alınmış olması durumu oluşacak.
Şimdi ona zemin hazırlanmaya çalışılıyor.
O bir risk galiba.
Yani Bahçeli onun önünü açtı zaten.
Çünkü Öcalan'ın zaten istediği mesajı verebiliyor.
Evet.
Hatta PKK'nın kongresine bile videolu mesaj yayınladı. Gidip gelenlerle de mesajlarını yayınlıyor ama komisyon gidip dinlerse bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi muhatap almış olacak.
Tabii yani ondan önce İmralı gitti.
O riski almak istemiyorlar galiba.
Avukat tabii yani muhatap almış olacak. Tabii bundan önce anlatılan bütün siyasi anlatılarında altının boşaltılması demek. Yani işte yıllardır şu konuşulur. Savaş değil aslında orada terörle mücadele. Bu bir devlet söylemi. Yani işte savaş iki tanımlı resmi güç arasında olur. Dolayısıyla biz terörle mücadele ediyoruz gibi. İşte ya da işte bunun etrafında kurulan diğer söylemler. Kocaman bir anlatı var aslında. Yani PKK devlet karşıtlığı üzerinden gelişmiş, devletin kendine meşru gösterdiği bir yasal, hem yasal hem de meşru tırnak içinde bir anlatı var. Şimdi onun yerine başka bir şeyin alması demek. Yani demek ki sadece işte terörle mücadele değil, aslında iki tarafında savaş söz konusuymuş ve şimdi Bahçeli'nin kurucu önder olarak tanımladığı örgütün kurucu lideriyle gidip görüşülebilecekmiş. Bu başka bir gerçekliği işaret eder. Bunun etrafında başka bir anlatı kurmanız lazım ya da eski anlatının boşalan yerini daha başka bir hikayeyle doldurabilmeniz lazım. Burada aslında bir ideoloji krizine işaret ediyor durum. Ama oraya doğru ilerliyor. Oradaki yani bu tıkanıklığın aşılamama durumu sürecin sonunu da getirebilir. Bir noktada ben o görüşmenin sağlanacağını düşünüyorum. Yani bence su o kadar ısıtıldı. Yani hazırlıklar yapıldı, söylemsel olarak, fikirsel olarak bunun altyapısı döşendi. Komisyon gidip Öcalan'la görüşecektir. Şu an var tepkiler ama çok bu gidişatı engelleyebilecek tepkiler değil bunlar. Esas mesele aslında daha sonra Öcalan'a umut hakkı meselesi ki o da sürecin ilk dönemlerinden itibaren bunu Bahçeli dile getirmişti zaten. Umut hakkından yararlansın, gelsin DEM Parti meclisinde konuşsun, DEM Parti'nin meclis grup toplantısında konuşsun diye söylemişti. DEM Parti bunu ara ara hatırlatıyor. PKK kanadı, Kandil kanadı bunu ara ara hatırlatıyor. Yani görüşmeden sonra mesele oraya gelecek. Yani sürekli aslında vites yükseltmesi gerekecek hükümetin.
Evet.
Bunlar siyasi riskler doğuruyor. Erdoğan da biraz böyle ayağıyla suyu yokluyor yani. Girecek mi girmeyecek mi göreceğiz.
Galiba biraz burada Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi şöyle bir haleti ruhiye içinde olabilir mi? Yani bakın ben çok büyük riskler aldım. Tabanımın erimesi, İyi Parti'ye, Zafer Partisi'ne filan kaçması pahasına ben çok büyük riskin altına girdim. Siz beni yalnız bıraktınız. Ben bedel ödüyorum diye bir kırgınlık gösterisi olabilir mi?
Ya muhakkak muhakkak böyle bir psikolojinin içine girebilir. Siyasi bir tepki verebilir. Veriyor da zaten. Ya ipleri koparmıyor ama veriyor.
Çünkü Müsavat Bey ile Ümit Özdağ çok ciddi, sert tavır alıyorlar.
Bastırıyor. Ümit Özdağ o kadar değil de ben onun biraz daha geri durduğunu düşünüyorum ama ya da yapabileceğinden çok daha azını yaptığını düşünüyorum ama Müsavat Dervişoğlu oradan bir bastırıyor. Onun dışındaki diğer Sağ Parti, hatta Büyük Birlik Partisi'nin bile, Mustafa Destici'nin bile geçenlerde süreci eleştiren bir açıklaması vardı. Hatta Öcalan'a direkt hedef alan, Öcalan üzerinden bir siyasi söylem geliştiren bir açıklaması olmuştu. Evet, burada belli bir risk alıyor ama şöyle bir fark var işte Erdoğan açısından da. Onun kaybedeceği Bahçeli'nin kaybedeceğinden çok daha büyük. Zaten Yani MHP'nin organik kitlesinin tarih boyunca %5 civarında olduğunu görüyoruz. Yani çok yükseldiği dönemler, 16-17'ye vurduğu dönemler oluyor ki o da işte PKK ile mücadelenin çok zirveye ulaştığı, terör algısının tabii aynen çok yüksek olduğu dönemlerde bu olabiliyor.
1999 APO'nun yakalanması
Yani çok sükunet dönemlerinde ya da tırnak içinde barış dönemlerinde bunlar olmuyor. Yani terörle mücadelenin hız kazanmış olmuş, işte haberlerde, siyasi gelişmelerde onun ön plana çıkması gerekiyor ki MHP oradan bir toplumsal rüzgar sağlayabilsin. Ama Erdoğan'ın elinde bir devlet var şu an, bir iktidar var. Onun kaybedeceği Bahçeli'den çok daha fazla, kendisi açısından temkinli olmasında daha rasyonel olduğunu düşünüyor ve dediğimiz gibi yani bir önceki çözüm sürecinin kötü bakiyesi var. Orada yani 7 Haziran süreci aslında, 7 Haziran 1 Kasım süreci, yani 7 Haziran'a vurgu yapmamın sebebi şu: AKP'nin ilk defa sandıktan tek başına hükümet kuramayacağı kadar oy aldığı bir seçimdi o. O güne kadar seçimlerin tümünde tek başına iktidara gelebilecek, hükümet kurabilecek toplumsal desteği sağlayabilmişti.
ve karşısında da o zamanki HDP'ydi değil mi?
Evet.
80 milletvekili falan çıkardığı gerçeği var.
Evet, 80 milletvekili çıkardı.
Onlara yaradı yani o süreç.
Evet, yani hükümet kurulamadı. Sonra işte o 7 Haziran 1 Kasım arasındaki karanlık ve kanlı süreci biliyoruz. Sonra tekrar bir işte otorite algısı üzerinden yeniden kendine oy devşiren bir AKP oldu ama o kırılmanın esas nedeni çözüm sürecinin getirdiği yalpalamaydı. Onu bir kere gördü Erdoğan ki görece o dönemde daha avantajlı bir pozisyonda, yani siyasi liderlik bakımından daha avantajlı bir pozisyondaydı. AKP'de o kadar büyük bir çatırdama yoktu. Toplumsal kutuplaşma bu kadar artmamıştı ve ülke ekonomik pozisyon olarak bugünden daha iyi koşullardaydı. Yani çözüm sürecinin başlangıç aşamalarını vesaire. Hadi son aşamasını düşünelim gene. 2000, yani bundan 10 sene önce aslında. Yani halkın alım gücü daha iyiydi, döviz daha belli bir seviye, işte 2'lerde 3'lerde geziyordu, enflasyon daha azdı vesaire. Yani toplumsal huzursuzluk bugün çok altındaydı. İdeolojik olarak AKP'ye karşıtlık geliştiren bir muhalif kesim vardı. Ama bugün potansiyel olarak %60 bir Erdoğan AKP karşıtlığı var. Böyle bir siyasi sosyal zeminde çözüm süreci gibi riskli bir işe girişmek Erdoğan açısından daha ağır maliyetler doğurabilir.
Yoğurdu üfleyerek yemekten ziyade yoğurt kabına bile elini sürmek çekin.
Şu an yoğurda çok uzaktan bakıyor Erdoğan.
Evet, uzaktan.
Yani üfleyecek aşamaya bile gelmesine daha vakit var gibi görünüyor. Ama bu da ittifakını çatırdayacak dinamikleri de tetikliyor. Yani iki taraftan da aslında Erdoğan bir sıkışma yaşıyor bu anlamda.
Evet. Evet. İttifak derken, dinamikler derken.